Değerli basın mensupları, saygıdeğer vatandaşlarım, muhterem Amasyalı hemşehrilerim, öncelikle sizleri sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Basın açıklamamın hayırlı olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Değerli basın mensupları, bugünkü basın açıklamam savunma sanayiinin 2002-2022 yılları arasında ülke çapında gerçekleştirdiği hizmetleri, projeleri ve yatırımları hakkında olacaktır. Şu bir gerçek ki AK Parti bu ülkenin en anlamlı, en şahsiyetli ve en güçlü siyasi akımıdır. AK Parti dürüst, dinamik, ilkeli kadrolarıyla Türkiye'nin vesayetten ve sömürücü şer güçlerden kurtuluş umudu olmuş, bunu lideri Recep Tayyip Erdoğan'la başarmıştır. Bunun en açık delillerinden birisi Ayasofya-i Kebir'in ibadete açılması değil midir? Bu umut bugün tüm dünyada ezilen, zulüm gören insanlığın da kurtuluş umudu haline gelmiştir. AK Parti tamamen bize, yani Türk milletine ait, tamamen bizden olan yerli düşünceyi temsil etmektedir. Çünkü AK Parti halkımızın büyük çoğunluğunun arzularını, isteklerini, hissiyatını ve değer yargılarını siyasete taşımıştır. Bundan dolayı da AK Parti sade insanların, sıradan insanların, barış ve kardeşlikten yana sessiz çoğunluğun partisidir. Bugünlerde oynanan kirli oyunları milletimiz görüyor. Bir masanın etrafında altı benzemez ve dışarıdan PKK yöneticileri ki açıkça bu masaya destek vereceklerini söylüyorlar. Tek dertleri, tek istekleri, tek hedefleri mevki, makam olan bu altı benzemezler ne yaparsa yapsınlar, kendilerini derin güçlerin temsilcisi sayanlar ne kadar çirkinliklerini, ne kadar çirkefliklerini gösterirse göstersinler, sermaye patronları, dış bağlantılarından destek alan yüzsüzler güruhu hangi barikatı kurarsa kursunlar, solun her türlüsü, aşırısı, ılımlısı, şucusu, bucusu, öne geçmek için hangi cadı kazanında birleşirse birleşsinler, sivil kitle örgütleri tabir edilen, hiçbir zaman sivilleşemeyen sendika ve dernek ağları ne kadar istemezük çığlıkları atarsa atsınlar, 20 yıldır umut treni AK Parti istasyonuna demir atmıştır. Türk milleti 2023'te de seni, beni, onu, bunu, öbürünü, berikini öyle tanıdı ki kim hizmet ehli, kim keyif ehli iyi biliyor. 20 yılda 15 seçimde teveccühünü yine hizmete, yine projelere ve yine yatırımlara verecektir inşallah. Değerli basın mensupları, Milli savunma sanayimizde bölgesel ve küresel güvenliğin sağlanması amacıyla son 20 yılda en yoğun ve en etkili faaliyetlerini yerine getirmektedir. Türkiye'nin misak-ı milli sınırları içerisinde egemenlik ve bağımsızlığını, birlik ve bütünlüğünü korumak ve ecdadımızdan miras aldığımız bu vatanı gelecek kuşaklara güvenle taşımak amacıyla doğru, güçlü ve kararlı stratejik hamleler ile yılmadan, yorulmadan çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Hudut namustur anlayışıyla hudutlarımızın güvenliği sağlanmakta, terörü kaynağından yok etme stratejisiyle yurt içinde ve yurt sınır ötesinde başta PKK, PYD, YPG, DAEŞ ve FETÖ olmak üzere tüm terör örgütlerine karşı mücadelemiz sürmektedir. Sadece karadan gerçekleştirdiğimiz operasyonlar ile değil, denizde ve semalarımızdaki hak ve menfaatlerimizi azim ve kararla korumaktayız, korumaya devam edeceğiz. Değerli basın mensupları, daha önceden yapmış olduğum basın açıklamalarımda milli savunma alanında sınırlarımız içerisinde ve ötesinde gerçekleştirdiğimiz birçok operasyonlardan ve elde ettiğimiz başarılardan bahsetmiştim. Bugünkü basın açıklamamda ise Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliği, destek ve teşvikiyle milli savunma sanayinde hayata geçirdiğimiz çalışmalara değinmek istiyorum. Hava, kara ve deniz olmak üzere araç ve mühimmatlarımız, elektronik harp, iletişim teknolojileri ve siber güçlerimiz de dahil olmak üzere ülkemiz Cumhuriyet tarihinde hiç görülmemiş çalışmaları AK Parti hükümetinde gerçekleştirmiş ve başarılı işlere imza atmıştır. Bu alanda yerlilik ve millilik oranı %80'ler seviyesine ulaşmakla birlikte artık yurt dışından tedarik eden değil, artık imal edip ihraç eden bir ülke konumuna gelmiş bulunmaktayız.
Eskiler ya da geçmişi merak edip araştıranlar bilir. Bizden, yani AK Parti hükümetinden önce piyade tüfeği bile yurt dışından getiriliyordu. Şimdi ise milli piyade tüfeklerimizi ve tüm hafif silahlarımızı, çok namlulu roket atarlarımızı, fırtına obüslerimizi, İHA, SİHA, TİHA'larımızı, atak helikopterlerimizi, firkateynlerimizi, savaş gemilerimiz ile akıllı, hassas mühimmatımızı ve füzelerimizi kendi askeri fabrikalarımızda, tersanelerimizde tasarlıyor ve üretiyoruz hamdolsun. Şimdi sizlere milli savunma sanayimizde yerli ve milli ürünlerimiz ile projelerimizden isim isim bahsetmek istiyorum. İnsansız hava araçları, İHA ve hafif taarruz uçakları için mini akıllı mühimmat yani MAM-L ve MAM-C Türk savunma sanayi üreticisi Roketsan tarafından üretilmektedir. Türkiye'nin hassas güdüm kiti, kanatlı güdüm kiti, lazer güdüm kiti, teber güdüm kiti olmak üzere yerli ve milli 4 farklı tipte güdüm kitleri TÜBİTAK, Aselsan ve Roketsan tarafından geliştirilerek Türk Silahlı Kuvvetlerine teslim edilmektedir. Türkiye'de geliştirilen ilk beton delici mühimmat nüfus edici bomba yani NEP, yer üstü ve yer altındaki hedeflere karşı kullanılmak üzere tasarlanmıştır. Yine Roketsan tarafından tasarlanan uzun ve orta menzilli tank savar füze ve silah sistemleri olan OMTAS ve UMTAS zırhlı tehdit ve hedeflere karşı etkinliğe sahip Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine kazandırılmış füze sistemlerimizdir. Atmaca, Bozdoğan, Cirit, Çakar, Göktuğ, Hisar ve Bora isimli füzelerimiz düşmanın yüreğine korku salan füzelerimiz arasında yer almaktadır. Ayrıca değerli Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında 20 Aralık 2022 tarihinde gerçekleşen Savunma Sanayi İcra Komitesi toplantısında Türk Savunma Sanayi adına oldukça kritik kararlar alınmış, ülkemizin hava savunmasının güçlendirilmesi için Siper, Hisar ve Sungur sistemlerinin yeni seri üretimlerine yönelik kararlar verilmiştir. Tayfun, Atmaca, TRLG 230, Karaok, Gökdoğan ve Bozdoğan füzelerinin yanı sıra Akya torpidosu ve çeşitli platformlarımız için muhtelif mühimmatların seri üretimlerine yönelik kararlar alındığını da burada tekrar hatırlatmak istiyorum.
Kirpi, Ejder, Yalçın, Pars, Kaplan, Vuran gibi çeşitli yapılarda zırhlı araçlar da yerli ve milli araçlarımız arasında yer almaktadır. Türkiye'yi savunma sanayinde en üst seviyeye çıkartmaya devam eden çalışmalarımıza azim, gayret ve şevkle devam ediyoruz. Kargu, Alpago, Songar, Boyga, Togan gibi mini İHA'lar geliştirilmiştir. Atak helikopteri ve devamında Faz 2 versiyonu üretildi ve güvenlik güçlerine teslimatlarda başlamıştır. Uçak, tank, zırhlı araç, helikopter, İHA ve füzelerimiz için motor projelerimizde başlatılmıştır. PD-170 İHA motoru ile ilk İHA uçuşu gerçekleştirilmiş ve motorun seri üretimi ve teslimatları da gerçekleştirilmektedir. Batu tank motoru ilk örneği ve yeni nesil hafif zırhlı araçlar için geliştirilen Utku motor transmisyonu ilk örneği çalıştırılmıştır. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak sloganımızın en bariz örneği diyebileceğimiz projeler ve sonucunda elde edilen başarılar. Hiçbir şey tesadüf değildir. Emek, azim ve gayretin sonucudur diyor. İlklerimizi, gurur kaynaklarımızı da anlatmaya devam ediyorum. Altay projesinde ilk yerli ana muharebe tankı tasarlanmış ve geliştirilmiştir. Hisar A artı ve Hisar O artı hava savunma füze sistemi Türk Silahlı Kuvvetlerine teslim edilmiştir. Uzun menzilli hava savunma füze sistemi Siper projemizin testlerinde sona gelindi. Aselsan güncel teknolojinin son olanaklarını kullanarak milli imkanlarla geliştirdiği yeni nesil silah kulesi Korhan'ı Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyaçlarını karşılamaya hazır hale getirmiştir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin zırhlı araçlarına zırhlı amfibi hücum aracı yani ZAHA isimli sınıfının en iyi tankı eklenecek ve en iyileri eklenmeye de devam edecektir. Ülkemiz alanında ilk üç arasına taşıyan Akıncı TİHA ve Aksungur SİHA'nın teslimatlarına da başlanmıştır. Çok maksatlı amfibi hücum gemisi olan TCG Anadolu Türkiye'nin en büyük askeri gemisi olarak inşa edildi. Liman kabul testlerine de başlanmıştır. Yeni tip denizaltı projesinde ilk denizaltı Piri Reis 2019 yılında suya indirilmiştir. Proje kapsamında inşa faaliyetlerine devam edilen diğer 5 denizaltı ise 2027'ye kadar hizmete alınarak donanmanın gücüne güç katacaktır.
TCG İstanbul, Türkiye'nin ilk İ sınıfı fırkateyni denize indirilmiş, Türkiye'nin ilk istihbarat gemisi TCG Ufuk test ve eğitim gemisi güvenlik güçlerine teslim edilmiştir. TCG Yüzbaşı Güngör Durmuş lojistik destek gemisi projenin ilk gemisi Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilerek hizmete alınmıştır. Muharip insansız uçak sistemi Bayraktar Kızıl Elma'nın 2023 ilk aylarında uçuş yapması beklenmekteyken geçtiğimiz Aralık ayında ilk uçuşunu gerçekleştirmiştir. Bu yıl semalarda görevi başında olacak projelerimiz ise Hürjet 18 Mart 2023'te ilk uçuşunu yapacak. Bayraktar TB3 SİHA 2023'ün ilk yarısında gökyüzüyle buluşacak. Milli Muharip Uçak 18 Mart 2023'te motor çalıştıracak, hangardan çıkacak. Gökbey helikopteriyle teslimatı yapılacak. Atak 2 uçuşunu yapacak inşallah. TÜBİTAK ve Bilgem mühendisleri tarafından geliştirilen Türkiye'nin ilk askeri standartlara uygun jandarma araca monte milli lazer sistemi de geçtiğimiz Kasım ayında tanıtılmıştır. Bölgesinde ve dünyada her zaman barış, huzur ve istikrardan yana olan Türkiye, mevzu bağımsızlık ve güvenlik olduğunda havada, karada ve denizde yerli ve milli araç ve mühimmatları ile düşmanın kalbine korku salmaya devam edecek diyor, saygılar sunuyorum. Peki, teşekkür ettim.